Bombalıyorum orayı.
Gördün adamı abi. Ağacı bombala ağacı.
Flash attı kafasına.
Graveyard sıkıyor.
Dört nak abi, dört nak. Üç nak pardon.
Graveyard sıkıyor.
Arabanın orada.
Bomba attım.
Arabanın oradaymış. Arabanın orada gördün, smoke içi abi.
Gördüm. Öldü.
Helal, bitti bunlar. Graveyard var.
Adam gördüm.
Aynen orada. Kamp compound'da.
Nak.
Düştü biri.
Ay.
Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Çok sert bir iniş gerçekleştiriyoruz. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah olur abi.
Bu mepem var.
Bu tarafta adam var abi.
Adam burada.
Üst kata çıktı.
Bu nak.
Biri daha vardı Gökhan abi aynı yerde.
Burada adam.
Nak. Bu da nak.
Nice.
Bu da öldü.
Burada burada. Bir tanesi burada.
Oğlum burada bir takım daha mı var?
Burada burada. Bir tanesi burada.
Evet.
Turuncu.
Süleyman sen neyim?
Biri buradaydı abi.
Abi yan yana gezelim, bekleyin. Üçümüz yan yana gezelim.
Sen neyim Süleyman?
Pompalısı var. Ben kaçıyorum.
Kaç. Kaç. Düşme.
Vurdu beni. Ama beni basamaz.
Tamam Gök. Ahmet abiye gidelim.
Basar ya da. Bastı.
Atladım. Ah be.
Ya üf. Pompalı var ya.
Peki Gökhan abi.
Geldim.
Nerede bu herif?
Dışarıdaydı abi. Dışarıda dışarıda.
Aa sağda. Ulan.
Nak nak nak.
Gel.
Ulan ah ulan ah ulan.
Abi görüyor musun ne kadar vuruyor ya?
Aa, oğlum adam önümde.
Adam.
Burada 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 pompalı var. Çok iyi çok iyi
Nice.
Helal.
çok iyi.
Kaldır.
Ulan hızlı başlayalım dedik arkadaşlar. Bir sert inelim dedik. Bir kayıp verdik de az daha ben de nane yiyordum. Ahmet ağamı vurdular lan.
Bitti mi burada?
Bitti bitti.
Ahmet tamam.
Burada iki takım inmiş buraya.
Evet evet.
İki takım inmiş de Allah'tan hallettik. Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz bu arada. Keyifler yerindedir inşallah. Bizim yerinde. Ee, bir kayıp vermeyeydik, iyiydi. Geri kalan kısım şu an iyi, hoş. Acil yardım teçhizatı varmış burada. Bende bu arada hiçbir şey yok.
Yok. Ben de pompalıyla geziyorum şu an. Bir adam karşıma çıkar belki diye. Ama çıkmaz sanırım.
Çok güzel. Yok yok daha çıkmaz ya.
Nasıl Gökhan abi? Al abi.
Ne o? M dört mü? Güzel. Scar bıraktım yere. A altı X varmış. Tamam, bizim loot güzel. Şu an ufak bir loot yapacağız arkadaşlar. Siz de bu esnada bir beğeni butonuna e, böyle hafiften bir dokundurmayı ihmal etmeyin. Şuraları bir yiyelim. Ondan sonra mevzu zamanı tekrardan görüşelim. Hadi bakalım ilerliyoruz ufaktan. Arkadaşlar operasyon vakti. San Martin'e doğru çıktık hacıdan.
Operation Swordson.
Artık başlıyoruz.
Anam.
Oha. C dört.
Ağamın biri C dört bıraktı oraya.
Tamam sinirlenmiş ya. Mirado da var bak, bizim için getirmişler herhalde onu da.
Mirado'muz vardı bizim altın olandan.
Şurada şurada şurada. Bize bakıyor, bize bakıyor.
Gördü o sizi. Şöyle şuradan dönersem eğer.
Burak
Ben terse döndüm.
Şu
Dağın tersine dönüyorum.
Kiremiti şeyin dibinde, green'in dibinde.
Ah be.
Bir S bir body.
Dağın tersine dönüyorum. Az ölmeyin. Şuradan çıkabilir miyim? Çıkarım bence.
Kulübenin yanında Süleyman, önümdeki kulübenin ya, solunda.
Burak ben üste çıktım. Baya.
Bomba attığım yerde bak.
Şuradan. A gayret oğlum çık.
Düşüyor.
Altımda adam var. Tam altımda.
O kaçtı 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 Burak.
Nak bu.
H S yedi o.
A gayret.
H S yedi.
Aha da geçtim.
Şurada Gökhan abi.
Bir tanesini gördüm.
Alan aşağı düştü.
Burak biri de orada. Biri daha var orada.
Helal abi.
Birinin amel defteri kapandı.
Benim naktı o da.
Şurada.
Hayır, nak değildi. Şey, nakın takım arkadaşını vurdum. Kill geldi.
Evet evet.
Ha okey o zaman tamam. Burada bir takım daha var şu an.
Evet evet. Biz galiba operasyon yapanları galiba vurduk.
Belki iki de olabilir. Çatışıyorlardı.
Nerede acaba? Büyük binada mı?
Mark üçte abi mavide.
Mavide. Ben görüyorum orayı bayağı bir.
Aynen.
Adam, adam loot'a aynı yere geçmiş.
Abi şurada şurada.
Adam loot'a geçmiş. Şurada şurada.
Gördüm onu, fark ettim.
O adam da beni fark etti.
Ben Gökhan abiye dolanıyorum.
Ben aşağı indim bir tık.
Benim durum burada sıkıntı olacak.
Çatıda ya.
Sen niye öyle oynadın oraya doğru?
Şeye geçecektim, şu köşeye. Şunun köşesine.
Orada adam var diyorum ben iki saattir.
Şurada abi adam şeyin çitin arkasında, köşede, arkada. Beni beni mavi şeydeki vurdu. Şunun çatısındaki vurdu.
Peki seni alma şansımız var
Almayı deneyeyim mi?
Deneme deneme deneme.
mı?
Şu an deneme, o çatıyı naklamanız lazım. Biriniz koşsa diğeri belki naklarsınız. Çünkü açık bekliyor adam sabit.
Bu hala burada.
Evet.
Gökhan, Gökhan abi sağa baksın açar. Gö vurur onu.
Neredeydi? Ahmet abi bana
Ç- o kutunun arkasında.
Mavi kulüp kutunun arkasında üstte.
Gördüm. Gördüm.
Gökhan abi sıkarsan ben de
Allen bir smoke
Sis attı.
sıkarım.
atsana.
Yo, şey işte, enerji işte.
Allen bir smoke at.
Pikleyecek.
Yapsan onu bir daha.
Helal.
Vurdu Allen. Helal.
Tam öbür aşağıda.
Alırsınız şimdi. Bak sol aşağıdan dolanıyor olabilirler abi.
Oynadım.
Tamam beni şey alır, Allen alır, şurada tepecik var. Geliyorum yanına Allen.
Başka smoke'um yok.
Bu adam burada bir yerde.
Gel gel.
Tamam gel gel, buradan kaldırırsın gel.
Tepecikten gelmesin.
Sis mi satıyor?
Gökhan abi soldan gel. Ha tamam, Gökhan abi tutuyor orayı.
Arkadaşını tutuyor. Arkadaşı tutuyor.
Araba
Arkadaşını
Rado geldi.
geldi.
tutuyor.
Mirado geldi başka. Başka Mirado geldi. O da durdu.
Bastılar.
Heh, bir o eksikti.
Bunlar çatışıyor.
Süleyman benim kitim şeyim yok.
Gökhan abinin önündeler ya.
Yeleğim yok, dikkat et.
Mirado'nun...
Burak bende şey var.
Aha önümde adam.
C dört var.
Büyük kara eve girdi.
C dört var.
İçeri girdi. Büyük eve girdi.
Evet.
Büyük ev, büyük binaya girdi.
Gri'ye at C dördü.
Hayır, büyük binada bir tanesi.
Gri'de de var abi.
Gridekini boş ver, onu vuralım, büyük binaya atalım.
Bence kaldırdılar griyi.
Tamam.
Griyi kaldırdılar.
Bunun üstünde aynen.
Bir tanesi so...
Gökhan abi buraya C dört atsam kaçabilir misin?
At, at kaçarım. Adamın bir tanesi bende.
Gri'de adam var. Gri'de adam var.
Nak bu dışarıdaki.
Gri'yi yaktım.
Gri'yi gördük.
Gri burada, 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 kutuda. Vurdum, S S'i var onun.
Lan
Bombam var abi.
C dört patlayacak. C dört patlayacak orada zaten.
C dört attım abi içeri.
Öldü.
Helal. Abi C dört atacak.
Helal be. Buyalar.
Bir daha var.
Benim nakım kaldırıldı.
Yani ben çek çektim birini ya.
Kaldırıl kaldırılıyor galiba. Orada bir adam var.
H S attım şeyin arkasında.
Burak biri sağımızda.
İki, iki kişi daha var.
Şunun arkasında.
Nak bu.
Aşağı San Martin atıyor bana. Bomba.
Çok iyi.
C
Güzel
Öldü öldü.
Uy, uy, uy.
bomba. Tam oradaydı adam.
Can bas abi can.
Bitti abi bunlar.
Bu bitti abi. Bura bitti tamam.
O
Oğlum bir tane bir tane
Sakinledik bir.
bombayı nasıl öldü lan?
Bir canı kaldı abi onun.
bir tane kit var.
H S alan.
Bir canım geldi.
Bir canı vardı.
Buraya niye herkes geliyor?
Nereden attı?
Aşağıdan atıyorlar ya.
Kırmızı galiba.
Dur ben şu lootları bir alayım ya.
San Martin kırmızı.
Bir loot yapacağım ya.
En sol kırmızı da galiba.
altı x var bunda. Şöyle bir
Göstermiyor.
Yukarıda yukarıda. Yukarıda Defanet yukarıda.
dört bandaj daha çekeyim.
Ha orada.
Şurada mı? Ama oradan buraya.
Evet.
Şu adam. Lan yerde yatıyorlar.
Evet.
Nerede?
Abi üç yüz yirmi beş tekleseniz onları. Kayanın dibi. E, yukarıda.
Dur bakacağım oraya.
Ahmet abi.
Compound. Yukarı compound.
altı x bıraktım loot'a.
İşaret at. İşaret at.
Bana tarif etsene abi.
Sarı sarı. Sağda.
Göremiyorum ki ben.
Heh orada. Sana sıkıyor.
Ben göremiyorum. Nerede? Ha, gördüm.
Sarı mark. Mini gitmiyor ya altı x'le.
İkisi de kayanın arkasına geçti.
Ben ben onu atarım. Ben onu atarım.
<laughs> Abi çok komik oynuyorlar.
Atardım da.
Bir şey diyeyim mi? Arkadan bizim gibi bir takım basarsa sıkıntı olur. Göremeyiz yani.
Aha bir daha pikliyor.
Şu, bu sefer ölçtüm metreyi.
Aa.
Ah be.
Sıhhiye attım buraya.
Allah.
Hayır içinden geçti.
Aa.
İçinden geçti.
Ne oldu?
Bir tane daha var. Aa yok ikisi de ikisi de geçti, sağa koşuyorlar.
İkisi de gidiyor.
Abi onlar biraz değişik oynuyor.
Bu arada yerimiz güzel ama. kırk kişi var oğlum daha. Çok aksiyon yaptık ha.
O tepedeki neyi baydınız ya? Ben ben ölüyordum yoksa.
Vallahi o Süleyman'a yazar orası.
Aa drop attı ama P K da yatar doğru. Graveyard attı tam.
Aslında bir gidilebilir pek o taraf.
O tarafa doğru mu oynayalım ya?
Aynen. Bence de.
Drop'a mı?
Gökhan abi. Hı hı.
Gidelim olur.
P K o tarafına.
Burada Mirado'muz var.
Olur gidelim.
Şuraya bir yere attı. İşaret attı.
Gel bırak gel.
Hop.
Bende bu arada üç kit var. beş tane de enerji var.
Bitireyim abi ben istersen. altı tane var.
beş kit üç altı boost var bende de. Bak gördün. Drop'a adam geldi. Araba geldi drop'a.
Drop nerede?
Drop nerede?
Biraz yaklaşalım vururuz.
Gördüm.
Bak sağda.
Gördüm.
Aa, solumuzda araba var.
Önce arabanın tekerlerini alalım.
Solu altımız araba. Bak adam burada.
Tepeye çıkıyorum.
Bunu tararız buradan. Tararız, nakalırız.
Lan yakın yakın.
Yakın.
Geldim abi, durdum.
Dolu dolu, üstü de doluydu.
Yok oldu. Biri nak, ikisi de nak.
Nak biri, nak biri.
Kaç kaldı?
Evet.
Bir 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 tane daha var. Üçtü onlar.
Yakın şeyde. Şurada şurada şurada.
Görüyorum görüyorum. Cross'um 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 cross'um.
Bombam yok ya.
Burak sen koru, ben bomba atıyorum.
Bombaladım. Öldü.
Helal.
Ya. Drop var, drop var.
Drop drop var.
Koşuyor.
Drop'a baktım.
Açıkta.
yedi H S yedi.
Nak.
Aa, nak.
Çok iyi.
Oğlum vuramadım ha. Kulübe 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 iki kişi.
Bir tane de poposuna vurdum. Yerde çekelim o adamı.
Drop'un üstü kulübe.
Vuramıyorum. altı x sekiz var mı ya?
Bana mermi lazım ya. Gel ben sana vereyim, sen bana altıyı ver.
Buluruz burada mermi. Tamam.
Araba geliyor bize. Araba geliyor bize. Yer bak bak hemen öldü.
Nerede?
Altımız.
Bakıyorum abi. Bak.
Yedi ayağına. Nak. Kili çektim.
Kayada abi hala.
Kayada bir tane daha var.
yedi body falan yedi. iki body yedi.
Bilemem ben sekizi al bıraktım. Şey altıyı bıraktım.
Tamam tamam, fark etmez fark etmez. Kayada bir canı var abi ya. Kaskı şu an onun.
Bu bomba gider mi? Gitmedi.
Arabanın tekerlerini aldım, çıkamasın oradan. Graveyard'da koşuyor biri. Ay. Bomba gider mi abi ya? Denesem.
Gitmez gitmez. Ben denedim, bayağı bir zıpladım öne doğru.
Kulübenin içinde ayağı görünüyor abi, gördüm.
Gördüm de. Şu herifi hayatımızdan çıkartmamız lazım.
Nerede, hangi kulübe?
Şu kayadakini, kayadakini hayatımızdan çıkartmamız lazım.
Şu sarı kulübe değil mi? Bakıyor sağında. Droplu bu arada. Droplu.
Bomban gider şu an abi.
Evet evet.
Şu an o naneyi yedi, haberi yok.
Gördü seni, gördü seni.
Ben de yedireceğim şimdi naneyi.
Bir bomba oraya çok iyi olur.
Vurdum, body vurdum abi. Body vurdum.
Çıktı.
Arabaya gidiyor.
Üstüme smoke açtım.
Arabanın arkasında.
Öldü öldü öldü. Öldü.
Çok güzel.
Öldü.
Karşı beni bitiriyordu az daha.
Ee, graveyard var, bir de sarı şey var. Kulübe.
Ben tepeye çıkıyor.
Adam oha suikast yapmış C dört atıp.
Şurada iki kişi var markımda. Graveyard'ın içinde.
Araba geliyor üstten.
Ee,
Planör değil mi o?
Burak senin diğer nakın neredeydi?
Eee
Hayır hayır.
adam mı şu?
bizim
Değil.
A T V.
tepeye geri dönmemiz lazım. Defernet dön.
Abi loot alacağım.
Loot'u tepedekilerden alsaydın ya.
Burak senin diğer nak neredeydi burada? Burak.
Şey yok ki, yelek yok.
Bana da kask lazım.
İndim zaten ya.
Bir şey geliyor.
Bomba da çektim bunlardan.
A T V abi, A T V benim dediğim. Bende kırk iki elli bir şey var. yedi altmış iki. Fazla varsa alabilirim.
Komp falan var bunda ha.
yedi altmış iki alayım sana.
Al al. Smoke veririm ben sana bayağı. sekiz tane smoke var benim.
Alan, alanı bu arada hacıdan hiç çıkmasaydık hiçbir şey yaşamadan seyfin ortasında bekliyor olabilirdik.
Tamam aldım.
Adam tepede yakın yakın.
Abi arka tepe.
Yakın.
Gördüm. Abi ona S attım ben.
Gördüm gördüm iti.
Arka atıyor bana.
Bir tık bekle istersen Gökhan abi, arka atıyor.
Sis mi sattılar? Bana birileri deniyor beni. Şu, şu tepeye çıkmazsam öleceğim.
Nerede adam? Mark var mı?
Sis sis şurada.
Attım.
Çıktı adam.
Çıktı. Aa, yedi bir tane body.
Tamam dur, hallediyorum şimdi onu.
Şurada bırak tam. Tam şurada.
Bomban var abi oraya, bomban.
Var var.
Sana koşuyorum Gökhan abi ben.
Tam köşeye. Ölecek ölecek. Nice bomba. Helal.
Oy.
Çok iyi.
Oy. O bisikletle gelmiş bu herif.
Tek mi burada?
Aha.
Tamam. Reis arkadaşlarını bırak nereye gelmiş?
sekiz x'i var bunun ha.
Bende var abi.
Dönelim abi aş- arkaya dönelim abi.
Benim bir yeleğim sıkıntı şu an.
Bir dakika. Bir ses duydum tepe, tepeden galiba. Oğlum tepeden
Gaz geldi, gaz geldi.
Nere?
tepeden ses duydum galiba.
Aşağıdan araba geçiyor. Gökhan abi ben de bir duyar gibi oldum sen dedikten sonra ama.
Koşmamız lazım abi.
O.
Araba size doğru geliyor ha.
Hadi hayırlısı.
Bisikletle gitsen ben geleceğim.
Altımıza mı durdu?
Bilmiyorum da Sülü.
Evet evet.
Bana bir oyna istersen.
Ha adamı vururum ben vururum.
Önünüzde önünüzde önünüzde.
Vurayım mı?
Vurma, gazdayız biz. Ha, vuracaksan vur ya. Sıkıntı yok.
Vur vur vur. İki kişi.
Bana farklı yer at.
Nerede?
Uzak at uzak at.
Çok çok low'lar, çok low'lar.
Altımıza direkt.
Geldim desteğe, geldim.
Birinin canı yok.
Buraya bomba bomba bir şey.
Biri nak.
Bana tarif etsene Ahmet. Ahmet bana tarif etsene.
Abi ee, tam sağında.
Abi şurada.
Ha mavi mavi mavi.
Yaklaşıyorum.
Bombalıyorum orayı.
Gördün adamı abi.
Flash attım kafasına.
Ağacı bombala ağacı. Graveyard sıkıyor.
dört nak abi dört nak. üç nak pardon.
Graveyard sıkıyor.
Arabanın orada.
Bomba attım.
Arabanın oradaymış. Arabanın orada gördün, smoke içi abi.
Gördüm. Öldü.
Helal, bitti bunlar. Graveyard var.
Çok iyi. Bende mermi kalmadı.
Smoke smoke smoke. Gel gel gel. Aşağı in. Attım buraya bak seksen tane. Bu adamlarda vardır illa.
Graveyard'ın neresinden atıyor oğlum bu?
Lan ne oyun bu?
Adam gördüm.
Aynen orada. Kamp compound'da düştü biri.
Nak.
Ay.
Uzun ev sol.
Bana atıyor.
Ya kardeşim bırakın artık bizi ya.
Abi sağlam loot yapalım. İki arabamız var, gidelim buradan.
Bana bana birazcık ufaktan yedi altmış iki ve bombalar lazım.
Gidelim.
Kask, susturucu, yanaklık falan filan. Loot iyi.
Mermi yanıyor ya.
otuz yirmi saniye.
Gitmemiz lazım. Ee, yeleği jortlamış. Tamam, bunu da aldık. Okey. <laughs> Oğlum ne aksiyon yaşıyoruz lan.
Temiz loot yap.
Şşş.
Allah.
Gitmemiz lazım. Hala yirmi yedi kişinin olması peki.
Bin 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 bin. Abi öbür neyse.
Sür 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 sür. O da nakını kaldırıyor. Şura dolu, şura dolu.
Nereye işaret?
Nereye sürüyorsun?
Ne yapacağım ki? Abi yukarı çıkamaz bu araba.
Lan öldüm.
Soldan çıkacağım şimdi şöyle.
Gökhan abi geç içeri geç. İçeri geç.
O, o tepeye nasıl çıkacağım ben bu arabayla?
Allah.
Tamam attık kendimizi safe'e. Yani inşallah.
Oğlum H S yedim ya. Tam burada duralım. Frene bastım ya.
Durdurdum arabayı.
Ya frene bastım. O yaptığın naneyi gördüm. Fark ettim.
Compound çıkacak, compound çıkacak, compound'a doğru.
Alttalar abi adamlar. Çıkıyor.
Çıkıyor, çıkıyor. Açıktalar.
Abi bekle, geliyorum Süleyman.
Biri yakın, biri solda A T V bindi.
Nerede? Gördüm A T V'yi. Diğeri nerede?
A T V body.
A T V'yi attım.
Soldan biri sıkıyor bana. Hacı galiba.
Ya yayan var mı altımızda?
Zaten birebir fight atsak.
Birini almadı ha. Birini almadı. Biri hala orada.
Adam durdu ağaca.
Ağaçta durdu.
Yedi bir tane. M yirmi dördü var üstünde.
Al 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 bırak.
Düştü o Nako.
Nice. Bir tane daha. Hemen dibinizde.
Helal, bitti bitti bitti.
Öldüler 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 öldüler.
Çok güzel.
Öldüler mi? Okey.
Galiba bana şuradan sıktılar az önce. Emin değilim ama.
Hacının, hacının sağındaki tepede büyük ihtimalle adamlar. Amira da var şurada.
Safe solunuzda.
Ee, şu seyfe doğru ilerliyorum ben.
Burak gel Burak.
Şu dağı alırsak oyunu da alırız. Hemen önümüz dağı.
Tamam geldim.
Acayip oyun oluyor ya.
Hacı.
Şu an bir tık
Hacının çatıda.
Hacının tepede.
avantajlı gibiyiz.
Hacının çatıda.
Hacının çatıda.
Ya nak galiba.
Nak lan o.
Evet nak mı?
Hacının çatı nak. Bir tane yedirdim.
Hacının çatısında nak var. Çekin. Helal.
Aldım kili.
Beleşkil devam.
Beleş kill devam ki. <laughs>
Solunuza dikkat edin kiremite.
Adamlar ne zahmetle akladı onu.
Soldan açık açık. Şurada şurada şurada. Bisikletle geliyordu. Bak
Gördüm.
Göremedim abi.
ağaç ağaç ağaç.
Ağaçta.
Ağaç arkası. Sola açıyorum.
Sola açıyorum. Lan göster.
Sağdan bir
Bombanız da var.
Abi.
dürtüklesene onu Süleyman.
Göstermiyor lan.
Nice. Açacak sola.
İki hit vurdum. İki hit vurdum.
Nice.
Vurdum.
Nice.
Bitti. Öldü.
Çok güzel.
Zınk etti öldü adam.
Ahmet abi kaç tane asistim var benim tahmin et.
Hacı'nda da yedi.
Daha fazla.
Hacı'nda da iki takım var büyük ihtimal şu an.
Gökhan abi şu tepeyi aldık oyun bize.
Çatışıyorlar.
Ha, altımızda var mıydı adam şurada?
Vallahi bence bu taraf temiz, hepsi sağ tarafta gibi.
Bence vardır ya.
Bir şey diyeyim mi?
Var mıdır?
Bir şey diyeyim mi?
Evet abi.
Güzel yerleşelim. Güzel yerleşelim. Bunları oynatmayalım hiçbir yere.
Tepeye oynayabiliriz.
Sarıyı alırsanız
Ben şuraya oynuyorum.
Bak belki. Ben mavi marka aldım.
Ben şu yeşil marka oynuyorum.
Tamam ben Süleyman sen de orada kal aslında. Az önceki yerimizde.
Ben yeşil marka oynuyorum. Orada onları hacı, hacıdan çıkartmayalım onları.
Ben de oynarım ya. Gökhan abiyle oynayacağım ya.
Kalsınlar orada. Direkt bizim arkamız zaten safe'te.
Gökhan abi sağınızdaki kampanda dikkat edin.
üç biziz, yedi kişi kaldı. Sağdaki compound galiba boş ya. Ben oradan dedim az önce biri sıktı gibi geldi dedim ama hacı sıktı galiba bana.
Aa yedi kaldı.
dörde üç olabiliriz.
dört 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 kaldı.
Buradan böyle iyicene yayılın, göstermeyin.
dörde üç olabiliriz.
Açık koştukları zaman halledelim.
Paket. Çatıdan bir ağacının. Çatıda galiba. Aynen biri çatıda.
Nerede, neresinde?
Nasıl çatıda?
Yok tamam yanlış görmüşüm. Atlamış şöyle.
Şey lan o. Dağ, dağın ucu gözüküyor.
Evet evet.
Adam sağda, sağda şurada biri bak. Koşuyor.
Gördüm abi. Sıkalım sıkalım.
Kayada, kayada.
Sık sık.
Aşağı iniyor değil mi?
İki onlar, iki.
iki iki iki. Gazda kaldılar.
Tamam iki, o, iki onlar. Bir oyun alanına
Bir
iki de
Alana düştü, alana düştü.
düştü.
alana düşüyor.
bir de en sağ, en sağ. Helal, o öldü.
Ensanak.
E, bir kaldı. Yo, iki kaldı.
Yo iki kaldı. Şeydeler. Hacının içindeler. Çıkacaklar.
Abi biri alana, alana nak biri.
Mecbur çıkacaklar. Gazda kaldılar.
Bunlar ölür. Biz aldık win'i rahat
Bu da alan
Abi gaza öldü.
rahat.
öldü.
Bir kişi alanı öldü.
E, bir kaldı şu an değil mi?
Alana öldü.
Biz aldık win'i rahat rahat.
Aynen.
G G.
G G.
Ah.
Vallahi fena oyun oldu arkadaşlar. Fena oyun oldu.
Fena
Dans o zaman.
Yani dur dans.
oldu ya. Bir dans edelim.
Bir dakika.
Dur.
Nasıl şey yapacağım?
Gel abi.
A, gelemiyorum. Çünkü ben bastım S C'ye bir kere.
Ne basacaksın? Ha, geçmiş olsun.
Neyse geçmiş olsun.
İzleyebiliyor musun?
İzleyebiliyorum. Tam tepemde dans ediyorsunuz şu an.
İyi bari. <chuckles>
<laughs> Döndüm.
Tony Montana on iki kill.
Döndüm lobiye.
Tabii.
Bakalım kaç kilo almışız.
yirmi, yirmi yedi kill.
yirmi yedi mi? Harbi misin?
yirmi yedi kill.
Oy oy oy.
Hasarlar kaç abi?
Oyunun üçte biri.
Hasarlar da üç bin dört yüz falan. üç bin dört yüz.
Bir de bunda yeniden doğma da yok.
üç bin beş yüz.
Yani dümdüz.
on iki, yirmi bir, yirmi yedi kill. bin bende hasar var. bin altı yüz. Oha oğlum.
Ben ne yapmışım abi?
Yani. Ahmet eline sağlık.
Eyvallah abi.
Eyvallah Ahmet abi.
Eyvallah abi.
<chuckles>
Arka e, evet bence de işe yaradın.
Ama arada infolarım çok iyiydi benim. Takım arasında koordinasyonu sağladım.
Ölmene evet sağladın. Ölmene rağmen işe yaradın evet. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bence bir beğeniyi hak etti bu video. Ee, hoşça kalın. Haydi bay bay.